Herkes alt geçitten geçiyor. Böylece trafik hiç durmuyor.
Bu nereden çıktı ya? Telefonum delindi baksanıza. Of, sıkıştım burada. Nasıl çıkacağım dışarıya? Vücudum borulardan geçmiyor. Galiba beklemem gerekiyor. Çok sıcak oldu burası. Bir şekilde burayı soğutmalı. Şu duvarı güzelce kırayım ve oraya bir klima takayım. İçeriye giren canlılar boruları görünce geri gidiyorlar.
Hey! Ne oluyor burada? Yayalar niye araba yolunda? Millet, hadi dönün geriye. Sorun var sanırım alt geçitte. Borular nasıl gelmiş buraya? Bu delik ne burada? İşçi domuzlar boru döşüyor. Borular gitgide uzuyor. Yolundan sapan borular yukarı çıkmaya başlamışlar. Düt! İndirin beni!
Hey, biri mi seslendi?
Duymuyorlar sesimi. Düdüğü yiyecekler şimdi.
Polis bey, özür dileriz. Şimdi sizi indireceğiz.
Niye su damlıyor buraya? Hey! Su dolmuş her tarafa. Milleti hemen kurtarmalıyım. Arabaları nasıl atlatacağım? Aferin işçi domuzlara. Kurtardılar herkesi botlarıyla. Ama bot sürmek yasak burada. Neyse, bu sefer yazmıyorum ceza. Bu ne ya? Bot çıktı. Şimdi de çöp takıldı. Güzel bir şey yok mu burada? Aa, bir sürü para. Markete gideyim hızlıca. İçecek alabilirim paramla.
Biz de içecek alalım mı? Bende hiç para kalmadı. Bir fikir geldi aklıma. Şunu ödeyebilir miyim acaba?
Çantanızda bir şey var galiba.
Hey şapşal, rahat dursana. Yakalandık. Ne yapacağız şimdi?
Pis hırsızlar, yakaladım sizi.
Ben öderim onların parasını. Hadi lütfen bırak onları.
Yardımsever aslanın yardımıyla içeceklerimizi içeceğiz huzurla.
Oh be, doldu karnım. Şu şişeyi çöpe atalım.
Hey, o da ne? Bir şişe düştü denize. Balina çok kızgın baksana. Çöp dolmuş her yanına. Atık şişeleri toplayalım. Onları güzelce yıkayalım. İşte temizledik hepsini. Artık kullanabiliriz bu şişeleri. Biz yeni şişe istemiyoruz. Kendimizinkilerini doldururuz. Eğer kullanırsak aynı şişeyi daha az kirletiriz çevreyi.
Evet, haklısınız galiba. Hey, ne var senin sırtında?
Çok ağırmış bu ya.
Girmiyor bu buraya. Başım dönüyor galiba. Of, girsen artık şuraya. Hey aslan, sakin olsana. Vitaminsiz kalmışsın sanki. İç bakalım şu içeceği. Amanın, bu neymiş be? Enerji doluyor beynime. İşte kendime geldim. Artık bunu bitirebilirim. Tüm şekilleri yerleştirdim. Küçük aslan, aferin. Hey, ne yapıyorsun orada?
Sınav başlayacak, çalışsana. Seni şapşal seni.
Çocuklar, sınav vakti geldi. Hey, bunlar ne böyle? Nasıl çözeceğim bunları be? Aklıma bir fikir geldi. Şu içecekten içeyim bari. İşte sıvı beyin gücü. Hadi göster bakalım büyünü. Tüm güç beynime akıyor. Sanki beynim kafamda hopluyor. Of, ama çok çişim geldi. Tuvalete gitmeliyim şimdi. Oh be, yetiştim tuvalete. Aa, kedi girmiş içeriye. Seni yaramaz kedi. Pisletiverdi her yeri. Hemen sınıfa dönmeliyim. Olamaz. Sınava yetişemedim. Of, ders çalışayım bari. Bunları kafam almıyor ki. İçecek içelim o halde. Hey, bu ses de ne? Aa, karpuz düştü.
Karpuz pizzasını çok severim. Önce makinede dilimleyelim. Şimdi usta bıçak hareketlerimle bölelim karpuzumuzu 8'e. Meyve de koyalım üstüne. Çok güzel oldu bence. Ne yapıyor orada? Nutella döktü gramofona. Oreo'lu pizza yaptı. Meyveli pizzama rakip çıktı. Hodri meydan o halde. Yenemez benim pizzamı kimse.
Benim pizzam süper bir kere. Su kamyonu geliyor üstümüze.
Olamaz. Pizzam mahvoldu.
Mutlaka kurtarmalıyım onu. Masanın arkasına saklandım. Ama pizzamı kurtaramadım. Of, gitti pizzalarımız ya. Bir fikir geldi aklıma. Hadi güçlerimizi birleştirelim. Pizzayı beraber süsleyelim. Şimdi iyice pişirelim.
Sonra da güzelce dilimleyelim.
İşte yakaladım dilimleri. Leziz görünüyorlar değil mi?
Hey! Elbisem artık kahverengi. Benim gitme vaktim geldi. Aa, burası da ne böyle?
Satranç oynayalım mı birlikte?
Tamam, hadi başlayalım.
Dikkat et, çok iyi oynarım.
Hey! Ne yapıyorsun ya? Kurallara uygun oynasana. Hadi baştan başlayalım. Bu sefer kesin kazanacağım. Hey! Ne yapıyorsun? Niye taşları fırlatıyorsun? Güvenlikler, şunu yakalayın. Mızıkçı aslanı dışarı atın.
Hadi bakalım dışarıya.
Of, kovdular beni ya. İşte bastonun amca.
Gel satranç öğreteyim sana.
Ne oynasam acaba? Bu taş iyi mi amca?
İyi oynamak için satrancı arkadaş gibi görmelisin taşları. Şimdi oynayalım sırayla. Taşlar arkadaşların, unutma. Aferin, beni yendin. Satrancı iyice öğrendin.
Teşekkürler Kurt amca. Hey, meydan okuyorum sana. Bu sefer hile yapmayacağım. Kurallara uygun oynayacağım. Şah, mat, yendim seni.
Olamaz. Gerçekten yenildim mi? Olamaz, olamaz, olamaz. Kimse bana karşı kazanamaz.
Yaramaz seni. Hadi dışarıya. Satranç kraliçesi sizsiniz bundan sonra. Eve taşıyayım poşetleri. Eyvah! Çekmemişim el frenini. Yumurtalar! Durdurun arabayı. Of, hiçbir işe yaramadı. Ekmek, hadi sıra sende. Yine durmadı araba. Ah, ayaklarımın altı yandı.
Hemen durdurmalıyız arabayı. Şu dondurmaları alayım. Tekerin önüne engel yapayım. İşte durdu sonunda. Olamaz. Dondurmalar eriyor galiba. Araba yine harekete geçti. Ne yapacağız şimdi? El frenini çekeyim hemen. Babam arabayı yavaşlatırken.
Of, çok yoruldum ama. Bir fikir geldi aklıma. Demir takozlar yapalım. Bir daha böyle bir şey yaşamayalım. Çok güzel oldu renkleri. Hadi gidip yerleştir hepsini. Oh be, sonunda evdeyim.
Bir dondurma. Çok severim. Aa, niye gitti ki araba?
Hey, şoför yok arabada. Düt düt, dikkat edin, dikkat edin.
Orklar lüks arabalarında kıyafet seçiyorlar kızlarına.
Beğenmedim ikisini de. Çirkin elbiseler. Hadi çöpe.
Kuşlar taşıdılar elbiseleri. Ve buldular yeni sahiplerini.
Ben de istiyorum, ben de. Öf, kaka yaptı üstüme.
Tüm zenginler partide, fakir aslansa kapı önünde. Zenginler eğlenirken sıcakta, aslan ıslanıyordu dışarıda. Yeni misafirler geldi ama yağmurda çıkamadılar dışarıya.
Aklıma bir fikir geldi. Şimdi kurtaracağım sizi. Şemsiyeli arabam sayesinde ıslanmadan gireceksiniz içeriye. Bu fikir çok iyi. Hem binmesi de eğlenceli. Sana teşekkür ederiz. Sayende içeri gireceğiz.
Domuz orktan rica edince aslan davet edildi içeriye. O da girdi içeri ama ayakları çok pisti. Yeni kıyafeti kaptı ama çare bulamadı ayaklarına.
Hadi giy bunları da. Ne zormuş yürümek topukluyla.
Kedi mama istiyor ama mama kalmamış hiç kapta.
Ne düştü kafama? Kedi mama istiyor galiba. Mama makinesini dolduralım. Hadi kedi, ye bakalım.
Yalnız kalınca kedi tüm mamayı mideye indirdi. Ne olmuş sana böyle? Hadi hemen veterinere. İşte geldik sonunda. İyileşeceksin pek yakında. Veteriner abla, veteriner abla. Kedimin haline baksana.
Çok şişmanlamış bu kedi. Spor yapıp dengeli beslenmeli.
Tamam veteriner abla. Hadi fareyi kovala. Her yeri dağıttı kedi. Ama aklıma bir şey geldi. Hadi robot süpürge, spor yaptır bizim kediye. İşte koşuyor sonunda. Hey, ne oldu yine ya? Bu planım çuvalladı. Şimdi sırada B planı. Bak, mama var orada. Hadi tırman bakalım oraya. İşe yarıyor galiba. Kedim başladı zayıflamaya. Başardık veteriner abla. Hey kedicik kaçma. Nereye gitti bu ya? Ah işte orada. Ay çok açım şu anda. Bir sosisli versene bana. Bir köpek bir de kedi. Acaba ne istiyorlar ki?
Biz kimsesiz hayvanlarız. Miau.
Yardım et bu zavallılara.
Biraz yemek koy kaplarımıza.
Sosisli mi veremem asla. Ben ne yiyeceğim sonra? En iyisi eve gideyim. Giderken de jelibon yiyeyim. Eyvah, düşürmüşüm anahtarımı. Nasıl açacağım kapıyı? Of ya, kapıda kaldım. Üstüne bir de ıslandım.
Hey aslan, ıslanma orada. Evimizde yer var sana da. Aslanın kokusunu alınca anahtarını buluverdim anında.
Oley, köpek buldu anahtarı. Sonunda açtım kapıyı. Onlar yardım ettiler bana. Bırakamam onları orada. Artık burada üşümezsiniz. Bu mamaları da yiyebilirsiniz.
Yağmur şimşek korkutamaz bizi. Çok sevdik yeni evimizi.